Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Dediğim gibi e, bugünden itibaren tekrardan eski sisteme geri döndük ve günde iki canlı yayın yapmaya devam edeceğiz. Evet, saatlerimiz on yedi kırk sekizi gösterirken yirmi üç Ekim iki bin on üç tarihindeyiz. Günlerden ise arkadaşlar nedir? Çarşamba. Doğru değil mi? Yanılmıyorum. Evet. Peki arkadaşlar, şimdi hemen kısaca şöyle bir piyasayı özetleyelim. Gayet keyifli bir sohbetin ardından <laughs> darısı başımıza, değil mi? <laughs> Ee, Sayın Emur, çok teşekkürler, çok teşekkürler, çok naziksiniz. Son zamanlarda duyduğum en güzel iltifattı bu. <laughs> Siz döndünüz, stres oranı yüzden seksene düştü. Değil mi? Yüzde seksene düştü. Vay, çok güzel. Peki. Peki arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Ee, hemen kısaca bir özet yapacağız. Şu özet kısımları bitirelim diye. Bu özet kısımları için, euro dolar için ne demiştik arkadaşlar? otuz yedi kırk dört civarlarında bir desteğimiz var demiştik. Yukarıda ise otuz yedi doksan üç civarlarında bir direncimiz var demiştik. Ne orayı kırdık ne burayı kırdık. Ee, otuz yedi doksan üç otuz sekiz sıfır sıfır aralığı dün gece belirttiğimiz nokta arkadaşlar. Bu bölge kırılmadan çok fazla yukarı hareket beklemeyeceğiz. Aşağıda ise şöyle otuz yedi kırk dörtlerin altına doğru bir geri çekilmeyle karşılaşırsak, sabah da belirttiğimiz gibi sabah şu on sekizlerde falandı galiba. Şu anda otuz yedi yirmi beş civarlarında, otuz yedi yirmi beş ve otuz altı doksan dörde kadar bir hareket bekleyebiliriz arkadaşlar. Ee, bunu söyleyebiliriz. Şimdi bu bölgeler önemli bölgeler. Hem aşağıda otuz yedi yirmi beş, sonrasında otuz altı doksan dört. Bunlar evet önemli bölgeler ama e, paritede zaten sabah saatlerinden başlayıp önce bakın bu hedefimize kadar geldi, değdi, yukarı doğru bir hareket, küçük de olsa yirmi pip, arkasından bir yirmi iki pip daha geri çekilme yaptı ve sonrasında tekrar yukarı doğru çıkıp otuz yedi doksan üçlere ulaştık. Daha burayı kıramadık arkadaşlar, o yüzden şu saatten sonra yukarı hareketin devamını beklemek riskli olacaktır. Eğer ki küçük tepki hareketlerini yakalamak isteyen arkadaşlar otuz sekizin altında geri çekilme beklentisine devam edebilir. Bakın saatlik kapanıştan bahsediyorum yalnız. Ee, hani bunun üzerine doğru üç beş puan yukarı çıkıp geri çekilme olursa şaşırmayın. Çünkü yani otuz sekizlerin üzerinde otuz iki sıfır dört, otuz sekiz sıfır üçten de dönüş yapabilir. Ama genel beklentimiz artık yukarı hareket için artık otuz sekizlerin üzerinde en azından saatlik, hatta belki de ee, Nedir o? Hani günlük kapanış, evet, günlük kapanışları beklemeyi de e, yani mantıklı olarak ben öngörüyorum. Bu şekilde beklersek daha sağlıklı olacaktır yukarı hareketin devamı için. Ama şu anda trend yukarı olmaya devam ediyor. otuz sekizlerin üzerinde ise arkadaşlar otuz sekiz yirmi dört ve otuz sekiz yetmiş üç civarlarına kadar hareketin devamı gelebilir. Trend yukarı olduğu için geri çekilmeler konusunda da temkinli yaklaşın. Stop seviyelerinizi çok büyük tutmayın arkadaşlar. Ee, ve take profitlerinizi de bence çok çok fazla yükseltmeyin. Küçük take profitlerle çalışmak bu tarz günlerde daha sağlıklı sonuçlar da verecektir diye tahmin ediyorum. Tamamdır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Euro dolar paritesi için söyleyeceğimiz şey ne otuz yedi doksan üç otuz sekiz aralığını geçtik ne aşağıda otuz yedi kırk dört civarlarının altına doğru bir geri çekilme yaşadık. O yüzden zaten yukarı tepkiler geldi. Bu yukarı tepkiler yeniden aşağı doğru gelme potansiyeline sahip küçük tepki hareketleriyle. Ee, sterline geçiyoruz. Sterline tamamen mi geçelim? <laughs> Altına geçseniz hemen. Altında bir hareket yok Suzan Hanım. Ondan sterlini anlatalım bence. Altına sonra geçeriz. Hızlı bir hareket olsa anlardım sizi de. Peki. Şimdi arkadaşlar sterlin dolar için e, söyleyebileceğimiz şey bugün çok güzel fırsatlar verdi aslında. Altından çok çok daha güzel bir e, hareket sergiledi. Çünkü belirttiğimiz noktanın altında kapanışlar yaparak bakın altmış iki elli civarlarının üzerinde bir kapanış yapmazsak e, bir geri çekilme bekliyorduk hatırlıyorsanız ki altmış bir kırk sekize kadar sabahki canlı yayın sırasında bakın on on bir civarlarında buradaydı. Sonra bunun altına on bir on iki arasındaki barda bunun altına doğru inmiştik arkadaşlar. Saat on üç barı yine bakın bu seviyenin üzerine çıktı, altına indi ve dedik ki buranın altında kaldığı için çok çok mümkün ve ulaşması çok muhtemel bir hedefimiz var altmış bir on yedi diye. Arkadaşlar altmış bir on yediye sanırım bir nokta sekiz pip civarlarında bir e, ya da bir nokta dört pip kala e, buradan tepkisini verdi. Güzel bir noktaydı burası arkadaşlar. O yüzden altmış bir on yedi civarlarındaki hedeften e, yukarı doğru döndük ki yapmış olduğu hareket altmış iki elli civarlarından eğer ki bir deneme yaptıysanız yüz otuz pip civarlarındaydı. Bunun e, yüz otuz pipin yarısını bile almış olsanız altmış beş pip civarlarında bir kar eder ki bu da gayet yeterlidir. Özellikle e, belki şu bölgeden faydalandınız. Şöyle yetmiş beş piplik bir bölge ya da belki şuradaki düşüşten sonra şuradaki hareketli ortalamaya kadar bir geri çekilme beklediniz. Şuradaki diplerde kırıldıktan sonra bu da altmış sekiz pip civarlarında. Her neyse her koşulda kar fırsatı vardı. Beklediğimiz yönde bir geri çekilme gerçekleşti. Zaten şurası kırıldıktan sonra hani scalp yaptıysanız bile sabah saatlerinde gece hiç analizi okumayıp scalp yaptıysanız bile şu bölgedeki yirmi beş piplik hareketten belki faydalanmışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü sabahki yayında da şu hedefin çok olası ulaşması çok muhtemel bir hedef olduğundan da bahsetmiştik. Ve burayı kıramadık. Yeniden yukarı doğru dönüyoruz arkadaşlar. iki yüzlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Şuradaki E, trend çizgisini görüyorsunuz arkadaşlar. E, şu bölgeden yine kuvvetli bir destek almış durumda. Ha, geçerli bir trend çizgisi midir? Göreceğiz arkadaşlar, bakacağız. Daha önce tepe noktalarını birleştirdiğimizde, e, pardon şurada bakın tekrar yapalım. Şuradaki dip noktalarını birleştirdiğimizde ortaya çıkan bir trend çizgisiydi. Altına doğru hareketler olmasına rağmen tekrar içine girmeyi başardı. Şu anda da bakın tam yine bu seviyeden küçük de olsa bir tepki verdi. Hani bu e, aşağı doğru hareket için arkadaşlar kırılma noktası olarak kullanabileceğiniz bir seviye. E, şuradaki bölge. Bakın dünkü diplere kadar gelir demiştik. Geldik. Dünkü dipleri daha geçemedik. O yüzden yönünü tekrar yukarı doğru çevirdi. Artık altmış bir on yedinin üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket beklentimiz başladı. E, altmış bir doksan sekiz civarları hedef konumunda. E, ama çok çok kuvvetli bir alıcı kitlesiyle şu anda karşılaşmadık, onu söyleyeyim. Yani net olarak hala yön, e, evet şunun üzerinde yukarı ama hani bunun altmış ikilerin üzerine çıkarsak ancak yeniden bir yukarı doğru altmış iki elliye doğru bir tepkiyle karşılaşma potansiyelimiz var. Çünkü arkadaşlar yavaş yavaş şuradaki tepe noktaları, bakın mesela şurada görüyorsunuz. Şuradaki tepe noktalarında uyumsuzluklar başladı. Şuradaki bölgeyi görüyorsunuz ve şuradaki bölgeleri görüyorsunuz mesela örnek olarak. Yani bu bölgeler çok çok iyi sinyaller değil açıkçası bu. Ya da mesela günlük grafiklere baktığımızda keza arkadaşlar yine aynı şekilde e, şu bölgedeki neredeyse yataya yakın bir şey varken burada artık M A C D çok çok ciddi bir şey göstermiyor bize hala. Ha, buradan bakın bu kesinlikle bir dönüş sinyali midir? Hayır değildir. Buradan tekrar yukarı doğru hareket başlayabilir. Belki altmış dört yirmi yedilere kadar çıkacak ya da altmış üç yirmi beşlere kadar çıkacak. Oradan dönüş yapacak ama sonuçta bu hareketin e, çok çok ciddi ve hani buradan artık bir yetmişe kadar gidiyoruz şeklinde bir trend oluşturmayacağını bize şu an itibariyle yavaş yavaş göstermeye başladı. E, yani sinyaller çok çok güzel değil yukarı yönde, özellikle uzun vadeli e, düşünenler için. Bunu söyleyebiliriz. Biraz daha uzun vadeli olarak baktığımız zaman e, hani karşımıza çıkan tablo bu. Çok güvenir miyim? Hayır arkadaşlar. Çok fazla indikatör tabanlı çalışmadığımı sizler de biliyorsunuz. Genellikle trend çizgileri ve kırılma noktalarıyla çalışmaya gayret ediyorum. E, trade etmeye, daha doğrusu sizlere yön göstermeye gayret ediyorum. Çünkü indikatörler genellikle çoğu zaman yanıltıyorlar insanı. O yüzden bence çok çok fazla dikkate almayın ama yine de bir gözünüz orada olsun. Ancak bir sisteminiz varsa indikatörlerle çalışabilirsiniz. Bu sistem içinde arkadaşlar yine e, zaten yani M A C D hareketli ortalama sistemi gibi belirli kurallarınız, belirli şartlarınız, belirli koşulların aynı anda gerçekleşmesini beklemeniz gerekiyor. O yüzden E, dikkat edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kanal e, dediğimiz gibi devam ediyor günlük grafiklerde olduğumuz. Bakın daha önce şurayı kırdıktan sonra destek konumuna geldi. Şu anda ise pardon direnç konumuna geldi. Sonrasında ise şu anda destek konumunda. Sayın Zuyu bu kanal kır, yalan olmadı mı demiş. Hayır. Bakın e, şunu söyleyebilirim. Mesela bu değildi arkadaşlar. Neredeydi bizim o Japon yeni günlük grafiğimiz? Bakın biz bu kelebeği nasıl ortaya çıkarttık biliyorsunuz değil mi? E, bu kelebek formasyonu nasıl ortaya çıktı? Bakın burada bir trend çizgimiz vardı. Bu trend çizgisi yukarı doğru kırıldıktan sonra bakın ben bu çizgiyi buradan kaldırmadım ve artık destek konumuna gelmeye başladı. O yüzden bu destek konumuna gelen ee, bakın hatta bunu biraz daha güncellememiz gerekti. Bakın şu bölgeye kadar taşımamız gerekti sanırım. Buradaki kelebeğin de arkadaşlar ömrü dediğimiz gibi biraz daha e, farklılaştı. E, kanal sanki kendini biraz daha taşımış oldu, bu hale getirdi. Fark ettiyseniz bu kelebeği de birazcık değiştirmemiz gerekiyor Japon yeni ile ilgili olarak. Neyse buna da sonra bakarız eğer şey gelirse, e, merak edilirse buna da bakarız. Ama demek istediğim şeyi anladınız herhalde. Buradaki bölgedeki, pardon şöyle yapalım. Bunu da birazcık şöyle kaydıralım. Evet, kelebeği biraz daha farklı bir hale getirdik. Küçük bir güncelleme yaptık. Yani şuradaki tepe yerine şuradaki tepeyi baz alarak çizdik ki gene kapanışlar hep buranın altında olmaya devam ediyor. İşte bu kelebeğin oluşumu da aynen bunun gibiydi. Biraz belgesel gibi oldu ama. Ee, o yüzden hani buradaki demek istediğim şu, buradaki direnç seviyeleri, direnç çizgileri sonrasında destek konumuna gelebiliyor. O yüzden de hani şu anda bu kanal e, evet burada kırıldı. Sonra bakın direnç konumuna geldi. Şu anda bakın tekrar destek konumunda çalıştı. Yani bu sefer çalıştı. Bakalım devamı gelecek mi? doksan, altmış bir, doksan sekiz sonrasında altmış iki elli ve altmış iki seksen civarlarına kadar. Arkadaşlar buradaki bölgedeki direncin ne kadar kuvvetli olduğunu size daha önceki zamanlarda hatırlatmıştık. Ee, biliyorsunuz yaklaşık üç hafta önce ya da dört hafta önce, ne zaman bu? Şimdi burası bu hafta olsa iki, üç hafta önce arkadaşlar. Bakın bu civarlarda dedik sterlin dolarda çok kuvvetli bir direnç var diye mavi ile çizmiştik, hatırlıyorsunuz değil mi? Ve bakın buradaki mavi dirençten sonra aşağı hareket yaklaşık olarak üç yüz yetmiş pip kadar geriledik. Şu anda bakın yeniden bu dirence doğru yaklaştık. Bakalım buradan e, orta vadeli bir direnç burası. Haftalık grafiklerde çok net olarak bakın buradaki tepeler gözüküyor. Bu haftalık grafiktir. O yüzden sterlin dolarla ilgili bu fırsatı e, daha önce değerlendiren arkadaşlar güzel karlar elde ettiler. üç yüz yetmiş pipte fena sayılmaz. Bakalım devamı gelecek mi şu an itibariyle. E, şöyle dört saatlik grafikte bakın tekrar görüyorsunuz bu tepeler. Mavi çizgimiz nerede? Burası. Bu seviyeler kırılmadığı takdirde yine e, orta vadeli düşüş tabii ki e, mümkün gözüküyor arkadaşlar.
Peki bakalım. Şimdilik bunu da bitirmiş olduk. Sterlin dolar paritesi içinde altmış bir doksan sekiz, altmış iki elli civarlarını söyledik. Aşağıda ise altmış bir on yedi, altmış bir sıfır yedinin altında da geri çekilme devam. Nereye? altmış altmış altıya kadar ilk aşamada diyebiliriz. Geldik altına. Altın için ne söyleyeceğiz? Arkadaşlar altın bugün e, hani fırtına sonrası sessizliği yaşıyor arkadaşlar. Bu da yine bizim kendi uydurduğumuz bir e, davranış şekli. Fırtına sonrası sessizlik. Nedir bu? Görüyorsunuz zaten hani çok burada hareket vardı. Bakın bir fırtına yaşandı. Fırtına sonrası bir, iki, üç, dört günlük bir bekleyiş. Sonra bakın yine bir fırtına var. Sonra yatay hareketler. Bugün yine tekrar yatay hareketler. Çok çok ciddi bir e, trend içerisinde değiliz hala. Ya baktığınız zaman arkadaşlar evet kısa vadede yukarı trend, trend devam ediyor. Ama yani bunun için bin üç yüz on sekiz otuz altı civarlarından bahsetmiştik gece saatlerinde. O yüzden e, bu bölgenin üzerinde yukarı doğru hareket devam etme potansiyeli kuvvetli mi derseniz evet kuvvetli ama çok güvenilir değil. Yani tam orta noktalardayız. Bakın buradaki direnç noktasıyla şu andaki mesafesi yaklaşık yüz on pip civarlarında. Şu anki fiyatta destek konumu arasında ise yüz kırk yedi pip var arkadaşlar. Tam ortasındayız. Tam ortasındayız. O yüzden buralar çok güvenilir yerler değil. Ee, ama eğer ki bir tarafa doğru hareket edeceksek arkadaşlar, trend yukarı olduğu için yukarı doğru hareket etme potansiyelimiz biraz daha e, kuvvetli gibi duruyor şu an itibariyle. Tamamdır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Şöyle yapalım. Evet, e, altın için başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı? bin üç yüz kırk dört zor görülür altın, ne diyorsunuz demişler. bin üç yüz kırk dört tekrar görülür mü? Arkadaşlar neden görülmesin? Yani görülmemesi için bir sebep nedir mesela? Yani benim gördüğüm kadarıyla zor görülür diye bir şey söz konusu değil. Gücü kalmadı. Gücü nasıl ölçüyorsunuz? Neye göre güç? Bir paritenin gücü nasıl ölçülür? Mezurayla demişler. <laughs> Para tahvile kayıyor demiş Suzan Hanım.
Ee, para tahvillere kaydığı için. Şimdi açıkçası yani e, böyle bir beklenti, yani bu tarz sert beklentiler hareket etmek sanki birazcık yanıltıcı e, olacaktır. Para altına yatırım yapılmıyor denmiş. Yani bu e, bilmiyorum, hani bence birazcık riskli olacaktır. Yani sürekli olarak bunu e, hesaba katarak hareket etmek çok çok sağlıklı değil. Yani sizin için söylemiyorum ama mesela farklı bir e, yorum gelmişti bana geçtiğimiz Perşembe ya da Cuma günü bir arkadaşımız aramıştı. Dedi ki ya bin üç yüz otuzların geçilmesi artık çok zor. E, o yüzden ben geri çekilme beklentisi içerisindeyim. E, on dolarlık da stop kullanaraktan bu işi yapacağım demişti. Yani kendisine de aynı şeyi söylemişti. Neden bu seviye kırılmasın? Belirli bir destek kırılırsa tamam anlarım ama belirli bir yukarı hareket başlamışsa bu hareketin daha e, net olarak bir dönüş yaptığını görmeden ya da belirli kuvvetli destekleri kırmadan e, bu şey yapmak, e, harekete geçmek bence birazcık riskli olacak diye de kendisine söylemiştim ki e, zaten herhalde bin üç yüz otuz civarlarından ya da şuradaki tepelerdi galiba. Geçen hafta aradığına göre yirmi beş otuz civarlarından galiba bir deneme yaptı. on piplik stop, şey on dolarlık stop yüz pip yapar. Bu da zaten çoktan herhalde şuradaki yerde muhtemelen stoplanmıştır arkadaşımız da. Yani o yüzden e, benim böyle bir beklentim yok. Hani artık onun gücü kalmadığı gibi bir e, beklenti içerisinde değilim ben. E, neden olmasın? Olabilir. Tekrar bu seviyede kırıp tekrar bin üç yüz elli iki doksanlara kadar da gidebilir. E, yok on pip değil Suzan Hanım, yanlış söyledim. on dolarlık stop kullandı. Yani yüz pip. Yani orada ya da ben karıştırdım ya da bilmiyorum, bir yanlış anlaşılmış. on dolarlık stop, evet. O yüzden yani bin üç yüz yirmi beşten girip bin üç yüz otuz beş civarlarına, yani bin üç yüz otuzun kırılmama potansiyelini baz almışlar. Ee, şuradaki tepeleri, burada ikili tepe var ya bakın bir iki. Şu tepeleri de baz alarak bin üç yüz otuzların üzerine çıkmaz diye düşünerek harekete geçen arkadaşlarımız vardı. Stoplandılar. Yani şu hareketten karı almadılarsa bin üç yüzlerin altı çünkü hedefleniyordu bu stratejiye göre. Ee, geçtiğimiz cuma ya da perşembe ya da cuma günü. Dediğim gibi yani bu arkadaşlarımızın kendi görüşüydü. Burada da stoplandılar ne yazık ki görmüş olduğumuz kadarıyla. Ya da belki hani e, biz konuştuktan sonra kendileri de doğru haklıdır deyip belki pozisyonu kapatmışlardır, bilemiyorum, ya da küçük bir kar alıp çıkmışlardır. Ama arkadaşlar hani dedi, diyeceğim odur. E, çok fazla orası kırılmaz, acaba burası kırılmaz gibi bir beklenti içerisinde ben olmuyorum. Ne görürsem onu sizlere anlatmaya çalışıyorum. Gördüğüm şey de şu anda trendin yukarı olduğu ve e, hani derseniz ki bana bin üç yüz elli ikinin üzeri ya da bin üç yüz elli üçlerin üzeri geçilemez ya da bu seviyeye kadar göremeyiz, bin üç yüz kırk dörtler geçilmez e, ya da buraya tekrar göremeyiz demek çok çok sağlıklı değil. Hani elli iki görülmez derseniz kırk dörde kadar beklersiniz, kırk dördün üzerinde neden olmasın deriz. Eee... Yani durum bu Suzan Hanım. Çok çok fazla o şekilde ben düşünmezdim herhalde.
bin üç yüz kırk yedi üstüne geçemiyor demişsiniz, yazdım demişsiniz. İşte tamam, ben de bunu söylemeye çalışıyorum. kırk, yani <laughs> bin üç yüz kırk dört olsun, kırk yedi olsun, e, fark etmez. Yani neden geçemesin? Geçebilir. Altın bu. Altın bu. Fark etmez bence. <laughs> Denemiş. Evet, denemiş. Evet, durum bu. Yani e, sabah da söyledim, orta vadeli analiz için şu anda bin üç yüz on sekiz civarlarını baz alabilirsiniz. Buranın üzerinde e, kaldığımız sürece yön yukarı. E, bakalım göreceğiz arkadaşlar. Tekrar buradan bir geri dönüş başlarsa, ha bakın buradan geri dönüş başlamaz diye bir şey de söylemiyorum. E, bunun için de yani bin üç yüz on sekizlere kadar ilk bir hedef koyarsınız. bin üç yüz on sekizlerin de altına inersek artık geri çekilmeye devam edersiniz. Anlatabildim mi yani? E, sonuçta önemli olan arkadaşlar fiyatların nereye gideceği değil. Sizin fiyatlar hareket ederken ne yapacağınız önemli. Bakın sürekli olarak bunu tekrarlıyorum. E, o yüzden siz planınızı yapacaksınız. Ha, planınızı yaparken tabii ki belirli beklentileri hesaba katarak plan yapacaksınız. Bunda zaten e, bir değişiklik yok. Siz planınızı yaparken tabii ki yani diyeceksiniz ki bu yüzde elli bir ihtimalle bin üç yüz kırk dördü ya da kırk yediyi geçemez diyeceksiniz. Ee, ve aşağı doğru bin üç yüz on sekiz otuz altıya gelme potansiyeli dediğiniz işte yüzde elli bir diyeceksiniz. Ee, ve geri çekilme bekleyeceksiniz. Oldu ki yukarı doğru harekete geçti. yüzde kırk dokuzluk ihtimal gerçekleşti. O zaman hemen yine planınızı yapacaksınız. Demek ki bir yerde yanıldım, stoplandım. Şu anda ne yapacağım? Planım neydi? Onu kontrol edeceksiniz. Belki şu hareketi yakalamaya çalışacaksınız. Şuradaki bölgeden bir kısmını yakalayacaksınız. Belki burayı çok hızlı geçtik. E, bin üç yüz altmış altıyı bekleyeceksiniz. Sonuçta e, altında özellikle çok da fazla inatlaşmaya gelmez arkadaşlar. Nice canlar yandı. Nice canlar yandı arkadaşlar. Özellikle şu harekette, e, şu harekette nice canlar, nice yiğitler heba oldu gitti ya da şu harekette arkadaşlar gerçekten çok ciddi kayıplara sebep oldu. O yüzden bu hareketlerden e, olabildiğince kendimizi korumamız gerekiyor. Ya da arkadaşlar bakın bin sekiz yüz bin dokuz yüzlerden başlayan hareket buraya kadar geldi. Sonrasında ise bakın burada bin beş yüz bin altı yüzlerden başlayan hareket e, iki haftada iki bin altı yüz pip civarlarında bir geri çekilmeyle e, çok ciddi yaralar açtı. Çok fazla inatçı olmayacağız. Yani e, altında etkileyen faktörler arasında tabii ki Amerika çok çok büyük bir önem taşıyor. E, ve Fed'in yapacağı açıklamalar çok çok büyük önem taşıyor. E, bu konuda bir beklentiniz ya da tüyonuz yoksa e, hani size Bernanke'nin amcası, Bernanke'nin yeğeni ya da ne bileyim Bernanke'nin torunlarından biri var mı torunu onu da bilmiyorum da kulağınıza bir şey fısıldamadıysa çok fazla e, risk almamaya gayret edin şu sıralar, şu aralar. Bernanke'nin dayısı sen misin yoksa Berkay?
Aynen öyle Suzan Hanım. Beyin fırtınası. Özkan dayım. Peki. Arkadaşlar e, bakın özet dedik, gene ne kadar uzattık işi değil mi? E, özetleri dinleyen arkadaşlardan özür diliyorum. Sizlerin de birazcık fazla zamanınızı çaldım. Bu tarz e, sohbetleri genellikle canlı yayın özetleri bittikten sonra, kayıt bittikten sonra yapıyoruz ama e, sizlerin de birazcık zamanını çalmış olduk. Hemen çok uzatmadan dolar T L'ye geçeceğim. Dolar T L'yi takip edenler burada mı acaba? Dolar T L için arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Eee... Evet, bu sabah arkadaşlar Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı biliyorsunuz saat iki civarlarında. Burada da çok çok net ciddi bir hareket olmadı saat iki üç arasındaki barda. üç dört arasındaki barda biraz daha sert bir hareket gerçekleşti. O da elli pip kadar. Hemen zaten iki saat sonra bu da telafi edildi. Yataya yakın bir gün var şu an itibariyle. Trend hala değişmemiş durumda arkadaşlar. Ee, muhtemelen doksan sekiz sıfır yedi doksan sekiz elli sekiz aralığı kırılmadığı takdirde geri çekilme beklentimiz devam ediyor. Kuvvetli bir yukarı alış, alıcıların gelmesi için arkadaşlar mutlaka bence doksan sekiz elli yedilerin üzerine doğru bir çıkmamız gerekiyor. Bunu çıkmayı başarırsak yukarı hareket konusunda biraz daha ısrarcı olabilir parite. Yani genel beklentimiz şu an itibariyle bu yönde olacaktır. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi özet kısımları bitirelim ve soru cevap bölümümüz başlasın. Biraz daha detaylı olarak pariteleri sorularınızla istinaden değerlendirmeye başlıyoruz.